Bugün çok fırça attı ya.
Abi haşladı bugün bizi ya.
Ordu-Giresun Havalimanı ihtiyacı karşılayamadı. Havalimanındaki sefer sayıları beklentilerin gerisinde kaldı. Bilet fiyatları ise cep yakıyor. Vatandaş bu durumdan memnun değil. Muhalefetse tepkili.
Hava yolunu halkın yolu yaptık dediniz.
C H P Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun fahiş fiyatlarla halkın uçağa binemeyeceğini söyledi.
Yani bir fırsatçılık ortaya koyuluyor. Rakamlar özellikle yaz döneminin yoğunluğundan da kaynaklı inanılmaz boyutlara ulaştı.
Torun, hava yolunu halkın yolu yaptık dediler ama öyle değil dedi.
Hava yolunu halkın yolu yaptık dediniz. Ama şimdi maalesef halk o yaptığınız hava yolunu sefer sayılarının eksikliğinden ve bilet fiyatlarının da yüksekliğinden maalesef kullanamıyor.
Bilet fiyatları Türk Hava Yolları'nın sitesinde de yer alıyor. Buna göre Ankara'ya gitmek isteyen bir yolcu fırsat bileti adında ekonomi sınıfında bir bilete beş yüz doksan sekiz liradan sekiz yüz yetmiş dört liraya varan bilet fiyatıyla uçuş yapmak zorunda. İzmir'e uçmak isteyenler için de fiyatlar aynı. Aynı gün İstanbul'a gitmek isteyenlere ise fiyat biraz daha düşük.
Bu konuda da mutlaka yeniden bir düzenleme gerekiyor. Makul fiyatlara çekilmesi gerekiyor.
Limandaki en büyük sorun sefer sayılarının azlığı.
Sefer sayıları oldukça az. İstanbul ve Ankara seferlerinin mutlaka yeniden düzenlenmesi, sefer sayılarının artırılması ve İzmir, Antalya ve diğer illere de mutlaka uçak seferlerinin düzenlenmesi gerekiyor.